HAFSANUR Sancaktutan ile Kerem Bürsin dizi setinde hem eğleniyor, hem yeni tecrübeler ediniyor. Kanal D ekranında Perşembe akşamları yayınlanmakta olan Ya Çok Seversen dizisiyle ilgili gelişmeler yakından takip ediliyor. İzleyicilerin beğenisini kazanmış olsa da reytingler noktasında beklenen yüksek oranların gelmemesi dizi adına şaşırtıcı bir durum olmuştu. Ya Çok Seversen projesine gösterilen sosyal medyadaki büyük ilginin reytingler ile orantılı olmaması da dikkatlerden kaçmıyor. Özellikle yurt dışındaki Türk dizisi hayranlarının projeye gösterdiği ilgi ve sahiplenme durumu da dikkat çeken bir başka detay oldu. Ya Çok Seversen setinde neler yaşandığı da herkes tarafından merak ediliyor. Vals dersi alan HAFSANUR Sancaktutan'a partneri Kerem Bürsin de eşlik etti. HAFSANUR Sancaktutan yeni bölümdeki vals sahnesi için sette özel ders aldı. Ders sırasında partnerini yalnız bırakmayan Kerem Bürsin güzel oyuncuya eşlik etti. O anlarda iki oyuncu hem eğlendi hem de yeni bir deneyim yaşamış oldu. Yeni bölümdeki vals sahnesi için sette özel ders alan HAFSANUR Sancaktutan'ın role daha iyi hazırlanabilmesi için partneri Kerem Bürsin de onu yalnız bırakmamış oldu. İkilinin danstaki uyumları fotoğraflara da yansıdı. Yönetmenliğini Ali Bilgin'in üstlendiği, Kübra Sülün'ün senaryosunu yazdığı dizide, Hatice Aslan, Şerif Erol, Cemre Ebüzziya, Nazmi Kırık, Aziz Caner İnan, Mine Kılıç, Oğulcan Arman Uslu, Durukan Çelikkaya, Lara Pera Aslan, Özgün Akaçça ve Adin Külçe gibi genç ve usta isimler bir arada bulunuyor.